Bilecik'e bir katkıda bulunacağız. Onun için geldik buraya. Bilecik Spor'a. Buyurun Erzurum Oltu buyurun.
Bilecik Spor yararına memleketin neresinde ne meşhursa onları getirdik. Biz de Gümüşhane olarak gördüğünüz ürünleri getirdik. Pestil, çömel, cevizli sucuk, ballı sarmalarımız Gümüşhane'mize özgü. Bilecik Spor'a feda olsun.
Tabii ki Bilecik Spor'a destek amaçlı geldik. Hem de fuarımızı tanıtmaya geldik.
Abi ki biz Kayseri'den Bilecik ve Bilecik Spor'a destek için geldik. Ne sunuyoruz? Kayseri'nin eşsiz lezzetlerini sunuyoruz. Doğal, çok pardon, fermente, ısıl işlem görmeyen doğal sucuklarını ve pastırmalarını sunuyoruz. Bekleriz herkesi. Teşekkür ederiz.
Anadolu Kervanı Yöresel Ürünler Festivali olarak Bilecik'e, Bilecik Spor'a destek amaçlı buraya geldik. Türkiye'de 81 ilin yöresel lezzetlerini getirdik. Buradaki amacımız Bilecik Spor'a destek olmak. Trabzon'dan, Gümüşhane'den, Kayseri'den, Isparta'dan, Denizli'den ve Türkiye'nin birçok ilinden yöresel lezzetleri Bilecik halkıyla buluşturmaya geldik. Ama şunu özellikle açıklamasını yapmak istiyorum. Bundan önceki gelen yöresel ürünlerle bizim karıştırılmamamızı, biz tamamen burada Bilecik Spor'a destek amaçlı gelip ve fiyatlarımızı gelip bütün Bilecik halkının görmesini istiyoruz. Ürünlerimizin hepsi birinci kalitedir. Bakıp tadıp tadına bakmadan kesinlikle ve kesinlikle alışveriş yapmamalarını istiyoruz. Onun için de bütün Bilecik halkını Bilecik Spor'a destek amaçlı buraya davet ediyoruz. Ayın 5'ine kadar buradayız. Daha dün başladık ama gerçekten güzel bir ilgi alaka var. Bunun artmasını bekliyoruz. Onun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bütün Bilecik halkını özellikle buraya davet ediyoruz.
81 ilin değişik yerlerinde yöresel ürün olarak Anadolu Kervanı adı altında bir uygulama bu. Bilecikspor'a da destek olmak amacıyla bizle bir görüşme yaptılar. Buraya geldiler. Bütün Bilecik halkını bu şenliğe davet ediyoruz. Aynı zamanda Bilecikspor'a destek olacaklar. Bilecikspor'u hak ettiği yerlerde görmek istiyorsanız lütfen Bilecikspor'a ve Bilecikspor'a Adı altında gelen bütün şeylere lütfen biraz ilgi ve alaka gösterelim. Bilecik halkını buraya davet ediyorum. Bilecik Spor'a desteklerinden dolayı yöresel fuarı getiren arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hepsine hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Peki diğer kampanyalar nasıl gidiyor Bilecikspor'la ilgili? Bir 11 TL gibi bir kampanyamız vardı.
Bilecik Spor adı altında değişik kampanyalar yapıyoruz. Bu sene farklı bir yönetim var. 11 TL bağış yazıp Bilecik Spor'a bağışta bulunabilirsiniz. Bu ilgiyi maalesef Bilecik'in dışındaki hemşerilerimiz yapıyor. Bilecik halkına da biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. Bu ilgiyi maalesef Bilecik'in dışındaki hemşerilerimiz yapıyor. Bilecik halkına da biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. Bilecik Spor'a tam destek olun. Görmek istediğiniz yerde görmek istiyorsanız Bilecik Spor'u desteklerinizi bekliyoruz.
11 TL yazıp nereye atmaları? Kaç atacaklar?
Bağış yazıp 1969 yazacaklar.
Evet.
Bu kampanyadan şu anda sadece Turkcell ve Vodafone faydalanabiliyor. Diğer bir anlaşma yapacağız. O da çok yakında açıklayacağız.